Merhaba, sizin için hazırladığımız bu özel incelemeye hoş geldiniz. Bugün e, paylaştığınız kaynaklar var elimizde. Onlar üzerinden tıbbi terminolojiye bakacağız biraz. Sık rastlanan bazı hastalıklar ve tabii Türkiye'deki sağlık hizmetlerinin yapısı. Kaynaklar bayağı detaylı, yani adeta bir sağlık okuryazarlığı rehberi gibi olmuş. Bizim görevimiz de aslında bu yoğun bilgiden hani en can alıcı noktaları çekip çıkarmak, bu özel dili sizin için biraz daha e, anlaşılır kılmak.
Kesinlikle öyle çünkü bu terimleri anlamak yani sadece bir genel kültür meselesi değil aslında. Sağlık sisteminde yolunuzu bulmak, teşhisleri daha iyi kavramak, belki doktorunuzla daha etkin iletişim kurmak için gerçekten çok önemli. Aslında şey, ta Hipokrat'tan beri standart bir tıp diline duyulan ihtiyaç hiç azalmamış. Hatta şimdi küreselleşen dünyada daha da kritik hale geldi diyebiliriz.
O zaman hemen başlayalım. Nedir bu tıp dilinin özü, yani neden bu kadar çok Yunanca ve Latince kökenli kelime var ve bu bizim için ne ifade ediyor? Kaynaklarınız milattan önce dördüncü yüzyıla kadar gittiğini söylüyor.
Evet, kökenler eski ve sağlam. Bu ortak dilin en büyük faydası, e, dünyanın farklı yerlerindeki sağlık profesyonellerinin aynı şeyden bahsettiğinden emin olmamızı sağlaması. Sizin kaynaklarınızda da mesela tıbbi sekreterlik gibi rollerin önemine değinilmiş. İşte bu iletişim standardı hem onlar için hem de doktorlar, hemşireler için hayati. Doğru kayıt tutmaktan tutun, tedavi etkinliğine, hatta farklı kurumlar arası bilgi akışına kadar her alanda verimliliği ve güvenliği arttırıyor. Yani karmaşık gibi görünse de aslında işleri kolaylaştıran bir araç bu.
Anladım, anladım. Yani bir nevi evrensel bir kodlama sistemi gibi. Peki bu kodlamanın kullanıldığı alanlara, yani hastalıklara geçelim biraz. Kaynaklarınız vücut sistemlerine göre bir gruplama yapmış. Hepsini tek tek saymak yerine belki her sistemden öne çıkan veya sıkça yanlış anlaşılan birkaç kavrama odaklanabiliriz. Mesela şeyle, kalp ve damar sistemiyle başlayalım. Hipertansiyon, yani yüksek tansiyon, kaynaklarda sessiz tehlike olarak geçiyor. Neden sessiz?
Güzel bir nokta. Sessiz çünkü genellikle belirgin bir semptom vermeden yıllarca e, devam edebilir. Ama bu sırada damarlara ve organlara ciddi zararlar veriyor. Kaynaklar ayrıca arterioskleroz ve ateroskleroz ayrımına dikkat çekiyor. Bu önemli. Arterioskleroz damarların genel sertleşmesi demek. Hani yaşla falan olan. Ateroskleroz ise daha çok damar içinde plak birikimi. İşte bu plaklar damarı daraltıp kan akışını azaltıyor. Yani iskemi dediğimiz durum. Hatta bazen pıhtı oluşup başka yere gidebiliyor. Ona da emboli diyoruz. Ya da damarı zayıflatıp baloncuk yani anevrizma yapabiliyor. Koroner arter hastalığı dediğimiz şey de aslında kalbi besleyen damarlardaki bu daralma veya tıkanma.
Hı hı. Yani o plaklar resmen domino taşı gibi başka sorunları tetikleyebiliyor. Peki ya solunum sistemi?
Kaynaklar K O A H'tan bahsediyor, kronik obstrüktif akciğer hastalığı. Bu tek bir hastalık mı yoksa bir şemsiye terim mi?
Daha çok bir şemsiye terim, kaynaklarınızın da belirttiği gibi astım, kronik bronşit ve amfizem gibi durumları kapsayabiliyor. Özellikle amfizem için kaynaklarda geçen fıçı göğüs görünümü ilginç bir fiziksel belirti, evet. Bu hastalıklarda ortak sorun şey, hava akışının kısıtlanması. Bir de pnömoni var, yani zatürre, bu da akciğer dokusunun enfeksiyonu ve oldukça sık görülüyor. Solunum ve dolaşım sistemlerinin ne kadar iç içe çalıştığını da unutmamak gerek tabii. Biri oksijeni alıyor, diğeri onu taşıyor.
Evet, bu bağlantı önemli. Sindirim sistemine gelirsek, çok yaygın olan reflü yani G E D dışında kaynaklar işlevsel ve yapısal hastalıklar diye bir ayrım yapıyor. Bu ne demek oluyor? I B S yani Irritable Bağırsak Sendromu hangisine giriyor mesela?
I B S, kaynaklara göre tipik bir işlevsel bozukluk. Yani bağırsağa bakıldığında yapısal bir sorun, hani tümör, iltihap gibi bir şey görünmüyor ama bağırsak düzgün çalışmıyor. İşte kasılmalar, gaz, ağrı gibi şikayetler oluyor. Yapısal bozukluklara örnek olarak ise divertiküloz verilebilir mesela. Burada bağırsak duvarında gerçekten cepleşmeler oluşmuş. Ya da peptik ülser, mide veya on iki parmak bağırsağında bildiğimiz yara oluşumu yani. Karaciğer hastalıklarında ise sarılık belirtisi önemli. Bu, vücuttan atılamayan bilirubinin birikmesiyle ortaya çıkıyor.
Anladım. Yani birinde sorun işleyişte, diğerinde direkt yapının kendisinde. Peki ya vücudun kontrol merkezi, sinir sistemi? Kaynaklar inme yani felç çeşitlerinden bahsediyor. İskemik ve kanamalı. Arasındaki fark nedir tam olarak ve neden bu kadar önemli?
Çözmek veya işte çıkarmak. Kanamalı inmede ise beyin içindeki bir damar yırtılıyor ve kanama oluyor. Burada tedavi kanamayı durdurmaya ve basıncı azaltmaya yönelik oluyor. Çok farklı yaklaşımlar yani. Kaynaklar Alzheimer, Parkinson gibi nörodejeneratif hastalıkları da sinir hücrelerinin zamanla kaybıyla giden durumlar olarak tanımlıyor. Ayrıca anksiyete, depresyon gibi durumların da beyin kimyası ile ilgili olduğunu ve psikiyatri alanına girdiğini belirtiyor. Bu da nörolojiden farklı bir uzmanlık tabii.
Evet, tedavinin tamamen farklı olması doğru teşhisin ne kadar kritik olduğunu gösteriyor gerçekten. Deri sistemine kısaca değinelim mi? Akne, egzama gibi çok yaygın durumlar var ama. Kaynaklar kanserleşme potansiyeli olan lezyonlardan da bahsediyor. Nelere dikkat çekilmiş orada?
Evet, kaynaklar iyi huylu lezyonları, mesela siğil gibi, ayırıyor. Ama aktinik keratoz denilen bir durum var ki, bu henüz kanser değil ama zamanla skuamöz hücreli karsinoma dönüşme riski taşıyor. Önemli bir öncü lezyon.
Bir de doğrudan deri kanseri olan türler var. Bazal hücreli karsinom ki bu en sık görülen ve genellikle yavaş ilerleyen türdür. Skuamöz hücreli karsinom ve en tehlikelisi olarak kabul edilen melanom. Yani derideki her değişiklik masum olmayabilir, dikkat etmek lazım.
Bu önemli bir uyarı, evet. Kan ve lenf sistemleri deyince akla hemen anemi yani kansızlık geliyor. Kaynaklar farklı anemi tipleri saymış ama belki genel mantığını anlamak daha faydalı olur. Bir de lösemi ve lenfoma var tabii.
Aneminin temelinde ya yeterince kırmızı kan hücresi yani eritrosit üretilememesi ya da bunların çok hızlı yıkılması veya kaybedilmesi yatıyor. Eritrositler oksijen taşıdığı için anemi, yorgunluk, solukluk gibi belirtilere yol açıyor. Hı hı. Kaynakların saydığı pernisyöz anemi, B on iki emilim sorunu veya orak hücre hastalığı, genetik bir hemoglobin bozukluğu gibi türler altta yatan farklı nedenleri gösteriyor aslında. Lösemi, kan hücrelerinin üretildiği kemik iliğinin kanseriyken, lenfoma, bağışıklık sisteminin bir parçası olan lenf bezlerinin veya lenf dokusunun kanseri. İkisi farklı yani. Kaynaklar lenfomanın Hodgkin ve Hodgkin olmayan tipleri olduğunu ve Hodgkin tipinin genellikle daha öngörülebilir yayıldığını belirtiyor.
Anladım. Kemik iliği ve lenf sistemi gibi farklı başlangıç noktaları var yani. Peki ya hareket etmemizi sağlayan kas iskelet sistemi? Artrit çok genel bir terim gibi geliyor bana. Kaynaklar hangi önemli ayrımları yapıyor?
Evet, artrit genel olarak eklem iltihabı demek. Ama kaynaklar en sık görülen iki tipi vurguluyor. Osteoartrit ki bu daha çok yaşla ve aşınmayla ilgili dejeneratif bir durum, eklem kıkırdağı bozuluyor. En sık gördüğümüz bu aslında. Diğeri ise romatoid artrit. Bu otoimmün bir hastalık. Yani vücudun bağışıklık sistemi kendi eklemlerine saldırıyor. Ve sadece eklemleri değil, başka organları da etkileyebiliyor. Daha sistemik bir durum. Bir de osteoporoz var, yani kemik erimesi. Özellikle kadınlarda menopoz sonrası kemik yoğunluğunun azalmasıyla kırık riskini artırıyor maalesef.
Otoimmün olması romatoid artriti çok farklı bir yere koyuyor demek ki. Hormonların dünyasına, endokrin sisteme geçelim. Diyabet en bilineni sanırım. Tip bir ve tip iki arasındaki temel fark neydi kaynaklara göre?
Kaynaklar bu ayrımı net yapıyor. Tip bir diyabette vücut genellikle otoimmün bir nedenle pankreasta insülin üreten hücreleri yok ediyor. Yani yeterli insülin üretilemiyor. Genellikle genç yaşta başlıyor ve mutlaka insülin kullanmak gerekiyor. Tip iki diyabette ise vücut insülin üretiyor, hatta bazen fazla bile üretiyor ama hücreler insüline gerektiği gibi yanıt vermiyor. İnsülin direnci dediğimiz olay bu. Bu daha çok yaşam tarzı ve genetik yatkınlıkla ilişkili ve genellikle ileri yaşlarda ortaya çıkıyor.
Tiroid bezinin az çalışması, hipotiroidizm veya çok çalışması, hipertiroidizm de bu sistemin diğer yaygın sorunları arasında.
İnsülin üretimi ve insüline yanıt arasındaki fark çok önemliymiş. Üriner sistemde böbrek taşları çok ağrılı olabiliyor, biliyoruz ama daha ciddi ne gibi sorunlar var bu sistemle ilgili?
Böbreklerin temel işlevi kanı süzmek ve vücuttaki sıvı dengesini korumak. Bu işlev bozulduğunda ciddi sorunlar ortaya çıkıyor tabii. Kaynaklar kronik böbrek yetmezliğinden bahsediyor. Bu böbrek fonksiyonlarının kalıcı olarak ve giderek azalması demek. Maalesef son aşamada diyaliz veya böbrek nakli gerektirebiliyor. Polikistik böbrek hastalığı ise genetik geçişli ve böbreklerde çok sayıda kist oluşumuyla seyreden bir durum. Bu da önemli bir başlık.
Anlıyorum. Ve son olarak üreme sistemi. Kadınlarda miyomlar, endometriozis, erkeklerde prostat büyümesi, B P H sıkça duyuluyor. Kanserler dışında kaynaklar kısırlık konusuna nasıl yaklaşıyor? Sadece kadınlarla mı ilgili görülüyor?
Hayır, kesinlikle hayır. Kaynaklar kısırlığın yani infertilitenin sadece kadına ait bir sorun olmadığını, erkek faktörünün de çok önemli olduğunu vurguluyor. Hatta bazı çalışmalara göre erkek faktörü vakaların yaklaşık yüzde yirmisinden tek başına sorumlu, yüzde otuz kırkındaysa katkıda bulunan bir etken. Azımsanmayacak bir oran. Bu nedenle çiftlerin mutlaka birlikte değerlendirilmesi gerektiği belirtiliyor. Bu çok önemli bir nokta. Ayrıca cinsel yolla bulaşan hastalıkların da bel soğukluğu, klamidya ve benzeri hem üreme sağlığını hem de genel sağlığı tehdit ettiği unutulmamalı tabii.
Evet, bu hastalıklar ve terimler yelpazesi oldukça genişmiş gerçekten. Şimdi de bu sağlık sorunlarıyla karşılaştığımızda ya da sağlığımızı korumak istediğimizde kapısını çaldığımız sisteme bakalım biraz. Kaynaklarınız Türkiye'deki sağlık hizmetlerini üç ana başlıkta toplamış: koruyucu, tedavi edici ve rehabilite edici. Koruyucu hizmetler tam olarak neyi hedefliyor?
Adı üstünde aslında. Hedef hastalığın oluşmasını veya kötüleşmesini en baştan engellemek, yani proaktif bir yaklaşım söz konusu. Bu sadece bireye yönelik değil, yani aşılar, kanser taramaları, sağlık eğitimi, beslenme danışmanlığı gibi kişisel hizmetlerin yanı sıra toplum sağlığını korumaya yönelik adımları da içeriyor. Örneğin temiz içme suyu sağlanması, hava kirliliğinin önlenmesi, gıda güvenliği denetimleri gibi çevreye yönelik müdahaleler de koruyucu hizmetlerin bir parçası. Geniş bir kapsamı var.
Anladım. Yani hastalık kapıyı çalmadan önlem almak asıl amaç. Peki hastalık oluştuğunda devreye giren tedavi edici hizmetler nasıl bir yapıya sahip? Kaynaklar basamaklandırma sisteminden bahsediyor. Bu ne anlama geliyor tam olarak ve bizim için pratik anlamı ne?
Basamaklandırma sağlık hizmetlerinin aslında organize edilme şekli. Şöyle düşünelim, üç seviye var. Birinci basamak, sağlık sistemiyle ilk temas noktamız genellikle burası oluyor.
Aile sağlığı merkezleri, yani A S M'ler, toplum sağlığı merkezleri, acil servislerin bazı kısımları, iş yeri hekimlikleri, özel muayenehaneler. Burada daha çok ayakta teşhis ve tedavi hizmetleri veriliyor. Örneğin, tansiyon takibi, basit enfeksiyonların tedavisi, aşılar genellikle burada yapılıyor. Buradaki hekimler, yani aile hekimlerimiz, gerek görürse sizi ikinci veya üçüncü basamağa yönlendiriyor. Sevk zinciri diyoruz buna.
Yani mahallemizdeki aile sağlığı merkezi birinci basamak. Anladım. Peki ikinci basamak orada ne oluyor?
İkinci basamak, daha kapsamlı tetkik ve tedavi gerektiren durumlar için. Genellikle yatarak tedavi imkanı da sunan hastaneler bu grupta. Mesela eğitim ve araştırma hastanesi olmayan devlet hastaneleri, özel hastaneler, dal hastaneleri, örneğin bir fizik tedavi hastanesi ya da kadın doğum hastanesi bu basamakta yer alıyor. Daha ciddi ameliyatlar, yatarak tedavi gerektiren durumlar için buraya başvuruluyor veya birinci basamaktan yönlendiriliyorsunuz.
Üçüncü basamak ise en üst seviye sanırım, değil mi?
Aynen öyle. Üçüncü basamak en ileri düzeyde uzmanlık, teknoloji ve araştırma gerektiren en karmaşık vakaların ele alındığı yerler. Üniversite hastaneleri ve eğitim ve araştırma hastaneleri bu grubun temelini oluşturuyor. Çok özel ameliyatlar, organ nakilleri, ileri kanser tedavileri gibi hizmetler genellikle bu merkezlerde sunuluyor. Bu basamaklandırmanın amacı hem kaynakları daha verimli kullanmak hem de hastanın ihtiyacını en uygun hizmeti doğru yerde almasını sağlamak. Yani basit bir soğuk algınlığı için doğrudan üniversite hastanesine gitmek yerine A S M'ye başvurmak, sistemin doğru işlemesi için önemli.
Evet, bu sistemin mantığını anlamak, e, nereye başvuracağımızı bilmek açısından önemli gerçekten. Bir de poliklinik ve klinik ayrımı var kaynaklarda. Kısaca farkı neydi bunların?
Çok basitçe şöyle diyebiliriz. Poliklinik, hastaların ayakta muayene olduğu, tetkiklerinin yapıldığı ve reçetelerinin yazıldığı birim. Hani randevu alıp gittiğimiz doktor odaları var ya, işte oralar poliklinik hizmeti veriyor. Klinik ise hastaların yatarak tedavi gördüğü servisler. Yani hastaneye yatışınız yapıldığında bir klinikte kalırsınız. O yataklı bölümler yani.
Tamam, bu ayrım da netleşti şimdi. Üçüncü ana hizmet türü rehabilite edici hizmetlerdi. Bunların amacı ne ve sistemdeki yeri nasıl?
Rehabilitasyon, bir hastalık, kaza veya ameliyat sonrası kaybedilen fonksiyonların, bu fiziksel olabilir, zihinsel olabilir, sosyal olabilir, mümkün olan en üst seviyede geri kazanılmasını amaçlıyor. Örneğin felç geçiren birinin yeniden yürümesi için aldığı fizik tedavi ya da işitme cihazı kullanan birinin konuşma terapisi alması gibi.
Amaç, kişinin yaşam kalitesini arttırmak ve mümkün olduğunca bağımsız hale getirmek. Hayata yeniden katılımını sağlamak. Kaynaklar bu hizmetlerin önemine vurgu yapmakla birlikte bazen uzun soluklu ve maliyetli olabildiğini, ayrıca tedavi edici hizmetlerle tam entegrasyonunda bazen zorluklar yaşanabildiğini de belirtiyor. Tıbbi rehabilitasyon, yani fiziksel iyileşme odaklı ve sosyal rehabilitasyon, günlük yaşama adaptasyon odaklı olarak ikiye ayrılıyor genelde.
Anladım. Yani iyileşme sonrası hayata dönüş desteği gibi bir şey. Son olarak kaynaklarda geçen birkaç pratik kavrama daha bakalım hızlıca. Mesela tamamlayıcı sağlık sigortası T S S diyorlar. Ne işe yarıyor tam olarak?
Şöyle ki, normalde Sosyal Güvenlik Kurumu yani S G K, anlaşmalı özel hastanelerdeki tedavi masraflarının bir kısmını karşılıyor biliyorsunuz. Ancak arada bir fark ücreti çıkabiliyor. İşte tamamlayıcı sağlık sigortası T S S, S G K'nın ödemediği bu fark ücretini karşılayan özel bir sigorta türü. Özel sağlık sigortasından biraz farklı. Böylece S G K anlaşmalı özel hastanelerde daha az ek ücret ödemiş oluyorsunuz veya bazen hiç ödemiyorsunuz poliçeye göre.
Anladım. S G K'ya ek bir güvence yani. Peki sağlık hizmeti sağlayıcısı kimdir? Çok genel bir tabir gibi. Ve akut bakımı ile kronik bakım arasındaki fark nedir?
Sağlık hizmeti sağlayıcısı, evet, çok genel bir terim, hizmeti veren kişi, doktor, hemşire, fizyoterapist veya kurum, hastane, poliklinik, A S M, laboratuvar V B olabilir. Hizmeti sunan herkes veya her yer yani. Akut bakım, genellikle ani başlayan, kısa süreli sağlık sorunları için verilen yoğun ve kısa süreli bakımdır. Mesela apandisit, kalp krizi, bir kırık durumu. Hastanelerin acil servisleri ve yataklı servisleri genellikle akut bakım verir. Kronik bakım ise uzun süreli, devam eden hastalıklar için verilen bakımdır. Diyabet, K O A, kalp yetmezliği gibi. Bu genellikle daha uzun soluklu bir takip ve yönetimi içerir. Ömür boyu sürebilir hatta.
Bu tanımlar da sağlık sistemiyle ilgili konuşmaları ve belgeleri anlamayı kolaylaştırabilir gerçekten. Bugün epey bir yol kat ettik gibi hissediyorum. Tıbbi terminolojinin neden önemli olduğundan başladık. Bazı yaygın hastalıkların altında yatan temel mekanizmalara baktık ve Türkiye'deki sağlık hizmetlerinin o katmanlı yapısına koruyucu, tedavi edici, basamaklar ve rehabilite edici hizmetlere değindik. Kaynaklarınız gerçekten kapsamlı bir temel sunmuş bu konuda.
Kesinlikle ve bu bilgilerin sadece teorik olmadığını unutmamak gerek. Bence en önemlisi bu. Bu terimleri ve sistemin işleyişini anlamak sizi bir sağlık tüketicisi olarak daha güçlü kılar, yani daha bilinçli hale getirir. Doktorunuza doğru soruları sormanıza, aldığınız hizmeti daha iyi değerlendirmenize, hatta sağlıkla ilgili okuduğunuz haberleri veya tavsiyeleri daha eleştirel bir gözle okumanıza yardımcı olabilir. Bilinçli olmak, sağlık yolculuğunuzda kontrolün daha fazla sizde olmasını sağlar diye düşünüyorum.
Çok doğru bir nokta.
Peki dinleyicimiz için üzerinde düşüneceği bir soruyla bitirelim o zaman. Bugün konuştuklarımız ışığında sağlık sistemini ve tıbbi dili biraz daha iyi anlamanın, sizin kendi sağlığınızla veya bir yakınınızın sağlık süreciyle ilgilenirken yaklaşımınızı nasıl değiştirebileceğini hiç düşündünüz mü? Belki bir sonraki doktor randevunuzda fark yaratır. Bu detaylı incelemede bize katıldığınız için teşekkürler.